Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi Toca Boca'ya yeni bir güncelleme geldi ve onu inceleyeceğiz. Evet. Şimdi böyle bir karakter var. Biliyorum kıyafeti yok. O yüzden buradan bir tane maya vereceğiz. Bir saniye, bu neymiş? Bence bu maya güzel gözüküyor. Bunlar maya değil. O zaman bunu giydirelim direkt. Çünkü bence gerçekten güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi bone gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve böyle bir gözlük. Ve şu şekilde yeni bir mayo da gelmiş. Böyle yeni mayo şeyleri gelmiş. Ve ben burayı bayağı sevdim. Mayolar yani demek istedim arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Evet. Bu şekilde. Ne oluyor sen? Ay. <laughs> Şöyle silahlar falan var. Zaten silah vardı sanırım. Evet. Ve ikinci kata gitmeyi bayağı istiyorum. Orada kaydırak var. Sanırım burada yok. Şöyle bir oyuncak var. Pek bir şey yokmuş bunun. Burayı açmışım, tamam. Bence bu güncelleme bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Burada spor salonu var bu şekilde. Ve burada böyle içecek yapıyorsunuz. Böyle içiyorsunuz spordan sonra. Sonrasında da burada soğuk duş alma yeri var. Ve bu şekilde buraya neden dediğini unuttum. <laughs> Böyle bir yer var. <laughs> Evet. Şimdi mesela bu neymiş? Bunu nasıl kullanacağız ki? Buraya koyuyoruz herhalde arkadaşlar. Sonrasında mesela içerisine şeftali koyalım. Allah. Hayır hayır, dur koyma. Sonrasında mesela içine havuç koyalım. Biz bunu atamadık ki. Buna mı koyacağım? Ay bu neymiş? Bunu böyle mi içiyorduk? <laughs> Pardon, bilmiyordum arkadaşlar. Böyle de içeceğimizi alıyoruz. Bayağı fazla oldu bu arada. Evet, tadına bakıyoruz. Berbat. <laughs> Tamam. Yeni emoji gelmemiş bu arada. Ben yeni emoji de gelir sanmıştım ama gelmemiş. Bu arada bu ne? <laughs> Bu kim için? Buna bebekler de sığmaz bu arada. Crumpet da için mi acaba? Tamam. Neyse şimdi arkadaşlar ikinci kata geçelim. Aa, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü yakında bu yerin gizemlerini göstereceğim. Evet. Ve bildirim tuşuna da açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani basmayı. Evet. Şimdi ikinci kata gidelim.
Evet arkadaşlar, burası ikinci kat. Baya güzel böyle ışıklar var. Çok güzel. Şöyle bir su şişesi. Yalnız bu çanta aşırı tatlış değil mi? Şuna bakın. Çok güzel. Yumurta gülüyor böyle. Evet. <laughs> Burası hayvanlar için arkadaşlar sanırım. Sanırım değil öyle. Ve bu kaplumbağa çok tatlı. <laughs> Konuşamadım, sesime ne oluyor? <clears throat> Tamam, devam edelim. Bu şekilde kaydırak var arkadaşlar. Mesela buradan ay böyle kayıyor. Çok güzel yapmışlar ya. Bayağı sevdim bu güncellemeyi. <clears throat> Sonrasında mesela bu tarafa geçelim. Burada herhalde bir gizem var arkadaşlar. <laughs> O yüzden abone olun arkadaşlar. Çünkü çok yakında gelecek video. Aa, bu arada burada unicorn varmış. Nedense bu kızı buna benzettim. <laughs> Unicorn'a benzettim. <laughs> Neyse. Şöyle buraya da oturabiliyoruz. Çok güzel olmuş. Evet, bu şekilde bir yer. Ayrıca bu da çok tatlı. Böyle kayıyor bir de, çok güzel olmuş gerçekten. Ben bayağı sevdim bu güncellemeyi. <laughs> Sonrasında birazcık da bu tarafa doğru gidelim. Bu kurbağalar çok güzel olmuş. Yani yapmışlar. <laughs> Yani anladınız arkadaşlar. Buraya da oturabiliyor bu şekilde. Böyle çok tatlış olmuş bence ya burası. İkinci kat favori katım sanırım. Ve burada bir ejder meyvesi var arkadaşlar. Böyle bir içeceğin tadına bakmıştım ve gerçekten güzeldi arkadaşlar. <laughs> Tavsiye ediyorum. Ama burada içecek nasıl yapacağız ki? Burada yiyoruz sanırım bu meyveyi. O yüzden ye. <laughs> O yüzden ye. <laughs> Evet. Şimdi yalnız bu kaplumbağaya bayıldım. Ben bunu alacağım. Ve bekleyin bir saniye. Bunu da alacağım. Kaplumbağayı da buraya koyacağız. Ama bu gerçek kaplumbağa değil sanırım arkadaşlar. Neyse, şimdi üçüncü kata gidelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> üçüncü kata geldik. Burada farklı bir havuz var burada bu şekilde. Ve burası da bu sefer insanlar için kaydırak var ve ayrıca bu çantaya bayıldım. Çok güzel gözüküyor değil mi? Evet ve böyle bir krem var. Güneş kremi. Farklı böyle şişme şeyler gelmiş. Yataklar falan. Havuz eşyaları gelmiş. Baya güzel. Şimdi arkadaşlar buradan tabii ki de kayacağız. Ve burada da küçük bir tane havuz var. Herhalde burayı çocuklar için falan yapmışlardır. Evet ve böyle mavi bir top var. Şöyle oturabiliyoruz. Burası sıcakmış sanırım, öyle diyor. Yok. Pardon arkadaşlar, burasıymış. <laughs> Neyse tamam. İki kaydıraklardan kayacağım. O yüzden şimdi yeşilden başlayalım. Bir saniye. <laughs> Evet aşağı. Pardon bir saniye, çok gittik. Ve evet. Bu şekilde kayıyor. Çok güzel. Şimdi öbüründen.
Ve çok güzel olmuş. Ben çok sevdim. Ve şuradaki havlular. Havlulara bakın. Aşırı iyi. Havlular bile çok güzel olmuş ya. Neyse yerine koyalım. Şimdi bu tarafa bakalım. <clears throat> Burası böyle dondurma falan var burada. Böyle. Ay. Sonrasında burada bir havuz var arkadaşlar. Herhalde burası çocuklar için. Herhalde. Bu şekilde salıncak falan var. Ve böyle simit. Yok oturma. Yok simit bence. Simit bence bu, evet. Muz var bu şekilde. Yani bence çok güzel olmuş. Hem olta. Ve bu şekilde bir güneş kremi bir şey gibi bir şey daha gelmiş arkadaşlar. Eskiden bu yoktu yani. Evet ve bu çanta da güzelmiş. Ve burada da bu şekilde bir ışık var. Dondurma <laughs> şekilde. Çok güzel olmuş bence. Ve ayrıca böyle bir meyve var. Hadi yiyelim. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bu bakıcıyı hatırlıyorsunuz değil mi? Onu bırakmıştık. Allah gittiler. <laughs> Evet geri geldiler. Şimdi bakıcıyı atacağız oradan arkadaşlar. Ve yeter artık, benden ne istiyorsunuz? <laughs> Evet arkadaşlar. Cidden bakıcıyı <laughs> bir rahat bırakmadılardı. İsterseniz onun bir tane daha bölümünü yapabilirim arkadaşlar. Evet şimdi de buradan kayalım. Ve burası bence baya güzel. Şuraya oturabiliyor muyuz peki? Oturamadık. Neyse. Sonrasında bir saniye. Şuradaki kum neyse olmuyor demek yapmak istediğim şey. Burada böyle ışıklar var. Şöyle. Tatildeyiz. Keyfimize bakıyoruz ve rahatlıyoruz. <laughs> Tamam. Şimdi dondurma yiyelim. Ama kaydıraktan kayalım ve öyle yiyelim. Ama bakıcıya vermeyelim. Ben de dondurma istiyorum. Hayır, sana yok. Evet, şimdi gidelim ve afiyetle dondurmamızı yiyelim. Ve bakıcıya vermeyelim. Aa, arkadaşlar dondurma yalıyor. Yeni yapmışlar dondurmayı, yaladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle renkli bir şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi.
Artık direkt yedirmemize gerek yok yani. Yalayabiliyor artık. Çok güzel olmuş. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Aa, bakıcıya vermeyecektik dondurma hani. Neyse artık. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.